Nöropazarlama ölçümlerini yapmak için birçok farklı metot var. Örnek veriyorum, fMRI cihazları kullanarak, yani bir nevi MR, beyin MR'ı cihazları kullanarak beyindeki aktivasyonun nasıl şekillendiğini ölçümleyerek nöropazarlama ölçümleri yapılabildiği gibi elektroensefalografi yöntemi kullanarak, yani beyindeki elektrik aktivasyonundaki değişimler ölçümlenerek belli bir uyaran karşısında ortaya çıkan değişimler ölçümlenerek de nöropazarlama araştırması yapılabiliyor. Tabii bu iki yöntem en çok kullanılan, en yaygın yöntemler. Bunun yanında eye tracking yöntemleri de ölçümlenir, eye tracking yöntemleriyle de ölçümleme yapılarak nöropazarlama ölçümleri hayata geçirilebiliyor. Eye tracking'de insanların göz bebeklerini ölçümleyerek onların nereye baktıklarını milimetrik olarak ölçümleyen bir sistem. Bir evin oturma odası olarak dizayn edilmiş bir laboratuvarda insanların örneğin bir reklam izlerken bir pretest aşamasında insanların reklamda tam olarak nereye baktıklarını ve ne gördüklerinde ne hissettiklerini hem eye tracking ve EEG yöntemini birlikte kullanarak senkronize edilmiş bir şekilde ortaya koyabiliyoruz.